Sürabi? Büyük anne?
Söylesene. Ne oldu Kanha? Neden böyle bakıyorsun? Tanrı seni korusun. Biliyor musun? Bugün anneler çocukları için oruç tutuyor. Ichcha mutlaka senin için oruç tutuyordur. Senin için, Yuvraj için, Miti için. Aa, evet. Miti demişken o nerede? Onu göremedim. <laughs> Ah ne yaramaz kız. Yine ortalarda yok değil mi? Miti! Miti! Biliyorum. Gel bakalım yanıma kızım. Miti!
Ee, büyük anne? Ee, lütfen gel otur.
Ha? <laughs> Tamam tamam. Ee, kaç gündür Miti'yi görmedim. Nereye gitti? Okula mı gitti?
Ee,
Hayır. Size ne oluyor? Söylesene. Okulda değilse o kesin alışverişe çıkmıştır değil mi? Ne oldu? Kanha. Ne oluyor? Neden? Neden ayakta dikiliyorsun? Ben Miti'yi son gördüğümde çok üzgündü. Bana birçok soru sordu. Şimdi sen bana doğruyu söyle oğlum. Yoksa arkadaşlarıyla mı dışarı çıktı? Ha? Mukta'yla çıkıp onun evine mi gitti yoksa?
hayır büyük anne.
Tamam. Evde değil, okula da gitmedi. Arkadaşlarıyla da çıkmamış. O zaman nerede? Yukarıda değil mi? Bence yukarıda. Bana şaka yapmak için saklanıyor değil mi? Şimdi onu yakalarım ben. Miti! Miti gel bak ne getirdim sana.
Büyük anne. Miti ortadan kayboldu.
Ne demek kayboldu? Nereye gitti söylesene. Kanha söylesene.
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Sen, sen ne diyorsun? Bu nasıl olabilir? Kanha nereye gitmiş olabilir? Sen nasıl bilmiyorsun? Ne zaman gitti? Beni neden aramadınız?
Büyük anne. Miti'nin hiçbir şey bilmesini istemiyordum. Ama, ama Mukta'nın büyük annesi ona geçmişle ilgili her şeyi anlatmış büyük anne. O da bana geldi. Miti'nin anlaması için elimden geleni yaptım. Ama beni dinlemedi. Okul pikniğinden döndükten sonra birden değişti.
Annem nerede söyle? Abi bana söyleyeceksin, cevap ver.
Miti. Miti beni dinle.
Bana cevap verilmesini de istemiyorsunuz. Ama ben bir şekilde kesinlikle annemi bulacağım.
Onca yıl hapiste geçirdin. Hapisten çıktıktan sonra da öyle bir hayat yaşadın ki kendi öz kızına bile sarılamadın anne. Büyük anne. O annem değildi. O Miti'ydi. Ben büyük bir hata yaptım. Ben, ben Miti'yi annem sandım büyük anne. Ben de ona her şeyi anlattım. Bütün gerçekleri öğrendi.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।